Günaydın sevgili adalı dostlar. Şu anda tam deniz otobüsü iskelesinin kenarındayım. Dedim bir deniz havası alayım, biraz denize bakayım sabah sabah. Geldim işte, çok özür diliyorum ya gerçekten böyle bir video çekip size <laughs> gönderdiğim için, bunu hep yapıyorum ama insan dışkıları ve şuraya bakar mısınız Allah aşkınıza ya, bu nedir ya? Bu nedir ya? Yani burası açık hava meyhanesi olmuş. Hadi gelip içki içilebilir burada, sorun yok. Güzel de içilir. Ama bu nedir ya? Bu pislik nedir ya? Bu pislik nedir ya? Ha şimdi gene belediye diyeceğim. Bazı arkadaşlar çok bozuluyor. Hararetle savundukları için Adalar Belediyesi'ne, ama bu kimin işi ya? Buraya niye gelmiyor temizlik görevlileri? Ya da ne bileyim burası neden denetlenmiyor? Bu gerçekten ya yazık, sabah sabah şunu görmek benim o kadar asabımı bozuyor ki. Bak şu güzelim martılar, şu deniz, tamam mı? Ya burası ne kadar başıboş kalmış. Ya gerçekten ya, bu inanılır gibi değil ya. Allah kahretsin sizi ya. Siz insan mısınız yahu? Şu doğaya yazık, şu denize yazık, şu adaya yazık. Yani şu sağ tarafı göstermiyorum. Oraları daha korkunç durumda zaten. Şu merdivenler, orası da açık hava meyhanesi şeklinde ama orası neyse, kusura bakmayın. Hadi iyi günler. Şimdi ben bu videoyu çektim, göndereceğim. Eminim ki gelecekler bugün, birileri iletiyor belediyeye. Gelip temizleyecekler burayı. Ta ki gene birisi bir video çekip gönderene kadar. Burası böyle. Ada bu halde yani. Yazıklar olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Hoşça kalın. Kusura bakmayın. Tekrar özür diliyorum sizden.